Karşıdan kardeşim, oradan hiç nereye gidecek?
Buradan geçemiyor muyuz?
Yok, geçemiyor. Şoför değişimi var, burası Bakırköy'e gidecek. Ama o civarı sahilden gidecek yani. Valla zaten bu tarafta Ablacığım, o tarafa yolcu alırsan gideceğim.
Şoför değişimi varsa neden burada duruyor?
Sen Balat'ın zaten ters. Valla
Oto sen de kaça götürüyorsun bizi? yirmi beş dedin az önce. Açmıyor musun sen şeyi?
Tarla, Tarlabaşı için mi?
Yok yok, taksimetre açmıyor musun?
Taksimetreyi açmıyor musun?
Yok, sen açmıyor musun taksimetreni?
Taksimetreyi açmıyor musun? Tamam abi, sağa çek hemen şöyle. Sağ, sağa çek.
Şöyle çek de biz orada binelim. Görünür falan da. Gel. Evet, şöyle çek aracını. Evraklarını ver. Evraklarını ver. Tamam tamam.
Siz nereye gidecektiniz hanımefendi?
Çek buraya evraklarını ver bana.
Nereye gidecektiniz?
Bomonti otuzlara diyorum. Otuzlara. Ha, güzel bu.
Ha tamam.
Komiserim.
Gidersin. Sen buradan durmuşsun ama diyorsun ki e, hangi güzergaha gidiyorsun? Diyorsun oraya götüreceğim diyorsun.
Gelen yoğun şikayetler üzerine e, İ B B Zabıta Daire Başkanlığı olarak e, sivil zabıta ekipleri oluşturduk. Bu oluşturduğumuz zabıta ekiplerimiz gerek e, eş e, görünümünde, gerek turist görünümünde İngilizce, Almanca ve Arapça bilen e, turistler görünümünde elinde bavuluyla birlikte gidip e, taksileri durduruyorlar ve kısa mesafe teklif ediyorlar. E, bunu kabul etmedikleri takdirde haklarında e, idari işlem uyguluyoruz. Bu idari işlem para cezası olarak üç yüz doksan iki lira, ancak daha büyük bir yaptırım var. E, ticari taksilerin e, on gün süreyle izin belgeleri askıya alınıyor, çalışamıyorlar. Sürücülerin de yirmi gün süreyle izin belgeleri askıya alınıyor. Onlar da taksicilik yapamıyorlar.